Kabızlığım bir türlü geçmiyor diyorsan beni dikkatle dinle. Kabızlık birçok insanın yaşadığı bir sorundur ve aslında bağırsaklarımızın tembelliğiyle ilgilidir. Yani bağırsaklarımız yavaş çalışır, dışkı sertleşir ve tuvalete çıkmak zorlaşır. Bu durumda ne yapabiliriz? Biraz ona bakalım. Öncelikle kabızlığın en büyük düşmanı lifsiz beslenmedir. Yani yeterince meyve, sebze, kepekli tahıl ve kuru baklagiller gibi lifli yiyecekler yememek kabızlık yapar. O yüzden lifli yiyecekleri soframızdan eksik etmemeliyiz. Bir diğer önemli nokta ise su içmektir. Eğer yeterince su içmezsek dışkı kurur ve tuvalet ihtiyacını gidermek zorlaşır. Gün içerisinde en az 8-10 bardak su içmeye çalışmalıyız. Hareketsiz bir yaşam tarzı da kabızlığa davetiye çıkarır. Yani çok fazla oturmak ve hareket etmemek bağırsakların çalışmasını yavaşlatır. Bu yüzden düzenli egzersiz yapmalı ve vücudumuzu hareket ettirmeliyiz. Yürüyüş yapmak, dans etmek veya hafif egzersizler yapmak iyi bir fikir olabilir. Bir de stresten bahsetmek lazım. Stres sindirim sistemini etkiler ve kabızlık yapabilir. Yani mümkün olduğunca stresten uzak durmaya çalışmalıyız. Rahatlama egzersizleri yapabilir, meditasyon yapabilir veya hobilerimize zaman ayırabiliriz. Bazı durumlarda kullandığımız ilaçlar da kabızlığa sebep olabilir. Eğer bir ilaç kullanıyorsak ve kabızlık sorunu yaşıyorsak doktorumuza danışarak başka bir ilaç veya tedavi seçeneği hakkında bilgi alabiliriz. Son olarak tuvalet alışkanlıklarımız da önemlidir. Eğer tuvalet ihtiyacımız olduğunda erteler veya zorlarsak kabızlık yaşayabiliriz. Vücudumuzun çağrısına kulak verip zamanında tuvalete gitmeliyiz. Eğer tüm bu yöntemleri denememize rağmen hala kabızlık sorunu yaşıyorsak doktora gitmek en iyisi olabilir. Doktor daha ileri tetkikler yaparak bize en uygun tedavi seçeneklerini önerecektir. Kısacası kabızlık sıkça yaşanan bir sorundur ve genellikle beslenme, su tüketimi, hareketsizlik, stres, tuvalet alışkanlıklarıyla alakalıdır. Bu faktörlere dikkat ederek ve gerekirse doktora danışarak kabızlık sorununu çözebiliriz. Sağlıklı ve zinde kalın.